Merhaba arkadaşlar, ben Nava YouTube. Bugün sizinle birlikte Granger orman yapacağız. İkiyiz. Bir tık geç geldik çünkü video başlatırken bir tık sıkıntılar çektim. İnşallah seriden alalım şunu da. Buradan sen bize bunu ver ki iş yapabilelim. Seri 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 seri. Tık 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 tık. Bunu alalım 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 alalım. Granger al, Granger diyorum. Lancelot almış zaten onu.
Yoksa gelmiyorsun.
Çok iyi.
Aa, rehberi yok demek.
Almış.
Tamam gel buna. 4 level canım var.
Şunu alalım hemen.
Bu silah kimseyi infaz etmez. Mecbur kalmadıkça.
Jav var.
Ölmedi.
Çavuş.
Yapacak bir şey yok. Kıl kadar canıyla yaşadı adam.
Bekle.
Çok güzel.
Sen burada dur, kaplumbağa var.
Tamam, ben bu taraftayım zaten. Yukarıda fight atıyorlar. Şu midi itelim bari.
Kaplumbağaya gir direkt. Hadi.
Geldim geldim. Buz pençem de var.
Adamım şimşekten daha hızlı.
Seri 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 alalım. Ja burada.
Nasıl? Attı ultiyi. Blue söyle.
Var mı?
İhtiyaç duyulmak istiyor.
Abi.
Ama bir silah.
Alır o tahminen gülüm ya. Sence gerek var mı agresif yapmaya?
Aa çal.
Hayır, buradan canlı çıkamayacaksınız.
Çık çık.
Tamam çıkalım.
Çaldım zaten.
Tamam çok iyi o zaman. Mükemmel hatta.
Ortağımı gören oldu mu? Bizim şu mandrayla
Seri seri döneyim.
Bak Cem daha hızlı gidiyor.
<laughs> Bunu alayım seriden. Tık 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 tık.
Ne oldu?
Menzilimdeysen ölüsün. Sizi temin ederim beni karşınıza almak istemezsiniz.
Güzel.
İblisler buna bayılır.
Nasıl oynayalım bence bir tak.
Aşağı oynayalım. Bir tur aşağı oynayalım.
Aşağı aşağı.
Hayat bu sana biraz.
Güzel oldu bu. Agresif yapma çok o kadar.
Blues
Şansın varken kaç.
Hadi.
Oyalıyorum da bir yere kadar.
Güzel.
Lancelot gelecek, gitme. Tam beyler.
Hayır, buradan canlı çıkamayacak.
Bunu keser miyiz?
Kaplumbağa.
Ben çıkıyorum.
Ormana dönelim mi? Gel ya.
O da olur. Ormanım döneyim.
Canım doldu.
Sikelsem mi botu çıksam olur mu sence? Yoksa yok büyüsem mi ya?
Büyük.
Yavaşlamadan yürüyemem.
Onu keselim.
Güzel parça.
Seri seri al şunları al.
Beni kesemezsiniz.
Güzel hareket. Tamam 22 dakika. Öldüm mü?
Kestim, öldüm. <laughs> Ulti attı Lancelot bu arada.
Bekliyorum buraya gelsin diye.
İblisler buna bayılacak.
Buraya girmesi lazım.
Buradan canlı çıkamayacaksınız.
Lan.
<laughs> Misilleme çok iyi.
Öyle bir misilleme açtı. Yemin ederim misilleme öldüm. Akıllı çocuk. 500 misilleme hasarıyla öldüm.
Çok iyiydi ya.
Kafasını çalıştırdı.
Neyse Gökçen niye çıktı? Sıkıntı yok. Düşmez. Ama düşmüyor.
Daha olmayacak.
Aha, kes bunu. Kesme kesme kesme.
Lord lord lord.
Kes o da gel.
Şurada şu burnuyu bir kessek.
Yok kaplumbağa girmiş.
Ben kestim ya.
Duyulmak istiyorum ama bir silah olarak değil.
Seri seri alalım şunu da.
Mermi değil.
Tık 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 tık.
Hayır.
Geri çekil. Geri çekil de inşallah.
Fark etmiyor abi. Tüm takıma veriyor. Bir şey vermiyor. Kişi değil. Alan yok, bir şey vermiyor.
Gold veriyor ya. GRANGER hala çok güçlü.
Dedim ama her zaman vuruyor bak, cidden her zaman.
Jav nerede?
Ama oraya gidersen seni keser.
Fazladan ihtiyacı olan var.
Bekle. Ben arkadan gireceğim. Burayı vursaydın yıkardım.
Onu da aldım.
Hasar mı verdi? <laughs>
Hayır.
Of.
Ah ya.
İçimden geçti. Ben yanlış oynadım. Ben yanlış oynadım. Savunmam yok. Artistik yaptım ona.
Gatot atla şunu. Yürüsek ben seni keseceğim.
Şurada. Yenilendirin yok.
Gatot.
Yenilendirin yoksa kesemezsin diyecektim. Kesemedin zaten.
Bir daha olmayacak.
Gatot gelmeyi bırakmış ya bir
Benim şu zırt delmemin bitmesi lazım ki birilerini direkt parçalayabileyim.
Uy, ultin güzeldi.
Arkasına umutsuzluk koyacağım.
Sana geçmişimi anlatabilirim.
Sonra bir tane
Ama o zaman da sana girmek zorunda.
ilahi adalet. Yani bitmeyen savaş.
Aşağıdan geliyor. Kaçmasın ya, her şey sana geliyorlar. Gözükme, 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 gözükme. Belirlik geliyor arkandan.
Gelmedi.
Sizi temin ederim beni karşınıza almak istemezsiniz.
Bir anda kafana çok lan. Evet. Baksana. O dediğimde gözüksen hepsi sana gelecek.
Tamam.
Kimseyi infaz etmez.
Oha! Oha, o buraya gel.
Mecbur
Geliyorum. Yetişemeyeceğim galiba.
Ben de atıyorum galiba. <laughs> Ben de atıyorum galiba.
Çok güzel. Dur şu kuleyi de açalım hemen seriden.
Yık yık yık.
Hayabusa
Dön galiba. Yok, atamaz kalkan gidiyor.
Aç bunu da.
Lord'a girsene.
Hadi Lord alalım, gel gel sen gel. Senin stun'ın lazım bana.
Bunlar burada bu arada.
Onlar orada da.
Vurdum sana. Çok iyi kalkan bu.
Şu orman almam lazım. Canım çok az kaldı.
Tamam. Javed ulti, Give ulti, Belerick ulti. Bruno ulti. Devam et. Hiç kimse yok.
Of.
Orada bir şey var. Ha yokmuş, tamam.
Uf, ne ulti attım oraya var ya.
Bombardıman böceği.
Bombardıman tufanı. Kim yaşıyor şu an? Kimse.
Yif. Bitti oyun.
Granger'ı seviyorum ya.
Uy, süper ya, çok güzeldi.
Güzel hareketti.
Geliyorum bu arada. Bana doğru gel, can basacağım.
Yok yok can basma, ben şunu alıp dolduracağım canım. Sen hiç problem etme.
Gel basayım işte.
Ha, yok yok bırak beni sen.
O zaman bitti, oyunu bitirmeye gidiyorum.
Git sen. Ben zaten canımı doldururum. Oh oyun bitti. Dur bakayım. Bekle, anlık hasarıma bakacağım bir.
İlgilendir basıp adama can basıyor.
Büyük ihtimal her türlü MVP benim zaten de. Çıkardığım hasardan kaynaklı olarak. Çok hızlı bitti bu arada.
Hadi yok.
Meta'ya açık bıraktılar. Hylos'a açık bıraktılar. Uf çok güzel oynamışım. Tertemiz. %27 vurmuşum. Herkesin eline sağlık. Çok seri bir win oldu ya.
Herkes beni beğendi lan.
Ekipmanlarım bunlar. Yani oynama şeklimi de gördünüz arkadaşlar. Çoğunlukla doşlama üzerine oynadım birazcık. Biraz da uzaktan menzilden ultimi kullandım. Gökhan çıkmamın sebebi can az olan birini direktmen tek atması GRANGER için inanılmaz derecede hasar ve ekstradan hareket hızıyla beraber çok güzel gidiyor. Önerim suikastçıyla girip oynamanız. Yani ormanda hızlı ormana dönebilmek için de orman rününün o küçük şeyi var ya, adı aklıma gelmedi. Amblemlerden. Onu girin çünkü seri bir orman döndüğünce hem onlara karşı olan ataklarınız artar hem de seri bir şekilde fight atabilirsiniz. Size önerilerim bunlardır. Her şey için teşekkür ederim. Beni izleyip videomu beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.